Bugün bal kabağından gözleme yapacağım. Anadolu'da bunun yufkasını hanımlar evde açıyorlar. Bugün ben e, hazır yufkadan yapacağım size. Çünkü genç üyelerimden böyle talep geldi. Biz yufka açmasını bilmiyoruz diye.
Hazır yufka dediğimiz pazarda olan, yani öbür suni yufkalar değil.
Tabii pazarda satılan yufkalardan yapacağım size. Değil, hayır. Yani pazarda satılan veya yufkanız, yufkanıcı, yufkanıcı, yufkacınızda satılan taze yufkadan yapacaksınız.
Yufkacı nasıl?
Bunun için bir yufkayı serdim. Ke-, iki kenarından ortaya katlayarak.
İki yufka yapıyoruz değil mi?
Evet, şu birinci yufka. yüz gram e, rendenin ince kısmıyla rendelenmiş kabak. iki e, yemek kaşığı dolusu şeker, iki yemek kaşığı dolusu iri dövülmüş ceviz ve tarçın. Malzemelerimiz bunlar. Kızartırken de zeytinyağı kullanacağım. Şimdi hazırlıyorum. Bir kaşığını buna, bir kaşığını buna.
elli elli yüz.
Evet. Tarçını bol seviyoruz. Yani siz de normal bir, bir buçuk çay kaşığı tarçın koyabilirsiniz. Şimdi burada elimizle hepsini karıştırıyoruz. Saçımızı e, pişirmeye hazırlarken ısıttığımız saçımıza birazcık zeytinyağı döküyoruz.
Bir havlu.
Kağıt havluyla her tarafını
Suyla yıkasak?
ya küflenir, şey olur.
Hı hı.
Yani mümkün olduğu kadar kaldırırken de zeytinyağla kaldırırsanız yanıyor.
Ocak yanıyor mu? Bir bakabilir miyim?
Bak, kısık ateşte ve altını kapatıyorum. Gözlememi yapmaya geçiyorum. Dörtgen şeklinde getirmiş olduğunuz yufkaların kenarlarını suyla ıslatıyorsunuz. Pişirirken dökmesin, dökülmesin diye. Ve orta kısmı kabaklarımızı ikiye böldüğümüz kabakların kısmını yiyoruz. Katlıyoruz bunu. Katladığımız kısmı da suyla. Mesela burada biraz az olmuş. Onu elimle hemen düzelttim. Bu kısmında saçımızın altını yakıyorum. Şimdi gözlememizi önce şöyle alıyorum. Saçımızın üstüne getiriyorum. Saçımızın altını kısıyorum. Kış, kısık ateşte içi pişerek pişecek bu gözlememiz. Bu kenarlarına damla damla zeytinyağı.
Alta gitsin diye herhalde.
Evet.
Gözlememiz pişerken ben ikinci gözlememizi hazırlıyorum. Yani köylerde zaten hamurun içine yoğurt koyarlar, yağ koyarlar. O gerçekten o hamurla yapılan gözlemenin tadımına da doyum olmaz.
Oo.
Oh. Altına tam gitmediği için biraz yandı. Hemen yağ döktüm. Bu kısmına tekrar çevireceğim şimdi. Yeteri kadar yağlayamamışız. Bal kabaklı tatlı gözlememiz bitti. Servise hazır. Afiyet olsun.